Biraz uzun sayılabilecek bir aradan sonra selamlar herkese. Hem kişisel hem de toplumsal sorunlar yüzünden bir süredir yeni video gelmiyordu. Ama şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sizlerle oldukça ilginç bir oyun deneyimi paylaşmak istiyorum. Two Point Museum. Eğer daha önce Two Point Hospital oynadıysanız bu oyunun da aynı eğlenceli DNA'yı taşıdığını söyleyebilirim. Ama bu kez işler biraz daha farklı ilerliyor. İlk olarak Two Point Museum aslında bir müze yönetim simülasyonu ama bu müze lafını duyunca hemen sıkıcı bir deneyim hayal etmeyin. Tam tersine oldukça renkli, zaman zaman absürt ama bir o kadar da strateji gerektiren bir yapı var karşımızda. Oyunda bir müze müdürü olarak işe başlıyoruz ve amacımız sadece dört duvar arasında eser sergilemek değil. Aynı zamanda keşif ekipleri kurmak, turlar düzenlemek, pazarlama kampanyaları yapmak ve müzemizi büyütmek için kaynakları akıllıca kullanmak zorundayız. Başlangıçta Memento Mill adlı müzemizle işe koyuluyoruz. Burası tarih öncesi fosillerin sergilendiği bir başlangıç noktası gibi düşünebilirsiniz. Ardından sırasıyla deniz canlılarına odaklanan Passwater Cove, hayaletlerle dolu Wylam Lodge, bilimsel cihazlarla dolu Bungle Westland ve uzaylı gizemleriyle bezeli Barley Hex gibi birbirinden tamamen farklı temalara sahip müzeler karşımıza çıkıyor. Ama şunu unutmayın, oyunda bir müzeyi bitir diğerine geç mantığı işlemiyor. Yani senaryo sizi aktif olarak farklı müzeler arasında dolaştırıyor ve her biri farklı görevler, farklı zorluklarla geliyor. Bu da oyunun dinamik kalmasını sağlıyor. Peki eserleri nereden buluyoruz? Bu iş için keşif gezileri düzenlemeniz gerekiyor. Çalışanlarınızı dünyanın dört bir yanına gönderiyor, bazen birkaç parçadan oluşan eserleri birleştiriyor, bazense aynı eseri tekrar tekrar bularak bilgi seviyenizi arttırıyorsunuz. Çünkü her eserin bir bilgi seviyesi ve 4 farklı kalite derecesi var. Daha yüksek kalite, daha fazla ziyaretçi anlamına geliyor. Yani işin sadece estetik tarafı yok. Her kararın ekonomik bir etkisi de var. Burada küçük bir uyarı yapmakta fayda var.
Later, we'll check in with Monty Bartlett, who's free swimming from Flemington to Fothergill after coming up short in his attempt last year.
Keşif gezileri zaman zaman gerçekten pahalı olabiliyor ve kontrolsüz harcamalar kısa sürede iflasa sürükleyebilir.
I did share some concerns with Monty that he could be eaten by sea life, but he reminded me that he was fine last year and that it's very unlikely to happen again.
Bu yüzden dengeli bir strateji şart. Şimdi gelelim çalışanlara. Two Point evreninde alışık olduğumuz gibi her çalışanın kendine has özellikleri var. Örneğin Photographic Memory adlı özelliğe sahip biri keşif gezilerinde daha kaliteli eserler bulabiliyor veya Nice Smiling Face özelliğine sahip biri etrafındakilerin moralini yükseltiyor.
Good luck, Monty.
Bu arada bu özellik serinin önceki oyunundaki Jasmine Odyssey karakterinin meşhur şarkısına yapılan tatlı bir gönderme. Keşifler dışında müzede düzenlenen turlar da ziyaretçi memnuniyetini ciddi şekilde etkiliyor. Ama tur planlamak da dikkat gerektiriyor. Hangi eserleri gezdireceğiniz, hangi sırayla ilerleyecekleri, hatta kalabalığın yönü bile çok önemli. Özellikle bazı alanlar çok dar olduğundan ziyaretçiler rotayı takip edemiyor ve ulaşılmaz hatalarla karşılaşabiliyorsunuz. Bu da turların verimliliğini düşürüyor. Oyun ilerledikçe yeni sistemler de açılıyor. Güvenlik kameraları, pazarlama departmanları, özel görev atamaları gibi detaylar sayesinde müzeyi daha profesyonelce yönetmeniz de mümkün hale geliyor. Özellikle çalışanlar için alan belirleme yani zoning sistemi büyük fark yaratıyor. Yoksa bir bakmışsınız tur rehberiniz analiz odasında, güvenlik görevlisi de hediyelik eşya dükkanında dolanıyor. Ekonomi kısmı da bir o kadar zengin. Ziyaretçiler tur sonunda para bırakıyor, hediyelik eşya satın alıyor, bağış yapıyor. Ayrıca sponsorluk anlaşmaları ve özel sergi talepleriyle de ek gelir sağlıyorsunuz. Hatta koleksiyoncular bazen size ulaşıp belli eserleri satın almak istiyor. Tüm bunları bir araya getirdiğinizde oyunun sadece bir inşa oyunu değil, aynı zamanda detaylı bir ekonomik simülasyon olduğunu da fark ediyorsunuz. Şimdi gelelim biraz can sıkan kısımlara. Ne yazık ki bazı teknik sorunlar hala mevcut. Özellikle akvaryumlar ciddi anlamda performans sorunlarına sebep oluyor. FPS düşüşü, donmalar ve zaman zaman oyunun neredeyse durma noktasına gelmesi bu sergilerle doğrudan bağlantılı. Sadece Passwater Cove değil, diğer müzelere de akvaryum eklerseniz aynı sorunlarla karşılaşabiliyorsunuz. Bunun dışında tur sistemi bazen fazla hassas çalışıyor. Eserlerin yerleşimi veya oda planlanması yüzünden bazı turlar tamamen başarısız olabiliyor. Personel odasına bandaj kutusu koymazsan oda tamamlanmıyor gibi bazı zorunluluklar da oyuncuyu biraz sıkabiliyor. Üstelik bu kutuların tanesi de 20.000 dolar. Kamera sistemine geldiğimizde ise işler biraz daha karmaşık hale geliyor. Güvenlik görevlisi kamera odasında değilse müzenizdeki kameralar işe yaramıyor. Vardiya değişiminde özellikle de hırsız saldırısı denk gelirse kıymetli eserlerinizi de kaybedebilirsiniz. Zoning bu riski azaltsa da tamamen ortadan kaldırmıyor. Oyunun sıklıkla karşınıza çıkan birileri bir yerlere sıkıştı gibi uyarıları da çözülmesi gereken bir başka sorun. Kim nerede sıkıştı? Bu bilgiyi görsel olarak veren bir sistem yok. Özellikle çocuk ziyaretçiler ve rehberler bu konuda oldukça yetenekli. Yine de tüm bu sıkıntılar oyunun genel kalitesine gölge düşürecek kadar büyük değil. Özellikle senaryo modunun oyuncuyu sürekli farklı müzelere göndererek sistemleri kademeli olarak tanıtması çok başarılı bir tasarım kararı olmuş. İsterseniz serbest modda oynayabiliyorsunuz. Bu sayede tamamen kendi hayal gücünüze göre bir müze inşa etmeniz de mümkün.
Toparlayacak olursam Two Point Museum kesinlikle tavsiye ettiğim yaratıcı ve eğlenceli bir oyun olmuş diyebilirim. Ufak tefek sorunlarına rağmen özellikle strateji ve yönetim türünü sevenler için harika bir deneyim sunuyor. Serinin önceki oyunlarından keyif aldıysanız bu oyun da sizi fazlasıyla memnun edecektir. Ben şimdi keşif ekibine biraz daha destek olmaya gidiyorum. Siz de yorumlarda hangi müzeyi en çok sevdiğinizi yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.